Merhaba dostlar. Herkese iyi günler diliyorum. Bugün 4 Haziran Salı. Birkaç güne bir böyle video yaptığımı daha önceki videolarımda söylemiştim. Gazetelerden manşetler derledim. Onları sizlerle paylaşmak için. Sözcü gazetesi ilk sayfasında yalan rüzgarı diye bir başlık atmış. Devamında, bu başlığın devamında neler olduğu söyleniyor. İşte AKP'li yılların başlangıcından bugüne kadar ekonomi olarak neler söylenmiş o var. İşte 2002 başlıyoruz, 2003 şahlanıyoruz, 2004 uçuyoruz, 2005 kaçıyoruz, 2006 şahlandık, uçtuk, kaçtık, coştuk. 2010'a gelince bizi kıskanıyorlar. 2011 IMF bizden borç istedi. 2012 işte sabret az kaldı. O 2013 sabredin. 2014 AB bizi kıskanıyor. 2015 dişinizi sıkın. Biraz işler sarpa sarmaya başladı. 2016 ben ekonomistim. 2017 şükredin. 2018 inşallah. 2019 maşallah. 2020 biraz daha sabır. 2021 kalkınıyoruz. 2022 çok büyüdük. 2023 Türkiye yüzyılı ve 2024'te enflasyon düşecek. Yani sürekli uzakta bir umut var ama o umut 22 yıldan bu yana bir türlü gelmedi. Aksine sürekli fakirleştik. Bir Gün Gazetesi'ndeki başka bir manşet, iktidar sadece kendisi için öğretmen yetiştirecek. Akademi adıyla mesleğe darbe. Bu haberin açılımı var. İşte iktidar yeni bir kanun teklifiyle eğitim fakültelerini anlamsız hale getiriyor. Yani eğitim fakültesinden mezun olmak ya öğretmen olmak için artık yetmeyecek. Üç farklı alt başlık var. İşte ahlak bekçiliği. Taslakta öğretmenlerin meslekten atılmasını gerektiren durumlarda hayasızca hareketler, müstehcenlik gibi ifadeler yer alıyor. Öğretmenler böylece baskı altına alınmak isteniyor. Sanıyorum bu giyim konusunda çok kadın öğretmenlerin giyim konusunda sıkça baskı konusu olacak. Yani bu müstehcenliğin, hayasızca hareketlerin ölçüsünü kim belirleyecek, nedir? Bu konuda şüphe var. Daha fazla engel, eğitim fakültelerinden ya da MEB'in uygun bulduğu bölümlerden mezun olanların direkt göreve başlaması artık mümkün değil. Mezunlar Milli Eğitim Akademisi'ne alınarak 2 sene daha eğitim görecek.
Bu başlangıç tabii güzel görülebilir. İşte öğretmeni tam uzman olarak yetiştirecek gibi düşünülebilir. Ancak uygulamada işte biliyorsunuz mülakat var. Bu öğretmen akademisine de elemanlar büyük ihtimal mülakatla alınacaktır. Üçüncü bir madde rotasyon şartı diye bir şey var. Öğretmenlere zorunlu yer değişikliği de dayatılıyor. Buna göre öğretmenler atandıkları eğitim kurumunda en az 3, en fazla 12 eğitim yılı görev yapabileceği düzenlendi. Yani 12 eğitim yılında bir eğitim kurumunda durmuşsa öğretmen, oradan başka bir okula atanacaklar. Yeni Akit gazetesi yeni müfredata atıfta bulunmuş. İşte 28 Şubat ağzıyla provokasyon diye. Toplumu germek ve ülkeyi birbirine katmak için eline geleni yapan azgın azınlık demiş. Eğitim gibi bir çok önemli bir konuda yani eğitim paydaşlarının görüş ve katkılarıyla milli bir gerçekten adına layık Milli Eğitim Bakanlığı diyoruz değil mi? Ne olduğu belli, nerede hazırlandığı belli olmayan bir müfredat çıktı ve hemen alelacele kabul edildi. Oysa ülkenin gelecekteki bilimsel altyapısını sağlayacak elemanlar bu şekilde yetişecek. Bu haberin alt başlığı var. İşte 28 Şubat'ı hortlatmak istiyorlar. Ülkenin geriye gitmesi ve yönetimin vesayetçi anlayışa geçmesi için gerekli her adımı atan karanlık mahfiller tekrar devrede demiş. Korkusuz gazetesinde emekli bu bayramda da et yemek için komşuyu yolu gözleyecek diyor. Bakalım komşusu kurban kesebilecek mi? Kurbanlıklara %300'e varan zam geldi. Emekli kuş kadar maaşıyla nasıl kurban kessin denmiş. Bir iddia var Sözcü gazetesinde yine. Biliyorsunuz bir süre önce 180 milyon dolar ödenerek bir sondaj gemisi satın alındı. İşte Akdeniz'de biraz sondaj araştırma yaptığı söylendi. Ancak bu geminin Karadeniz'e açılamayacağı belirtiliyor. Çünkü yüksekliği 60 metreymiş bu sondaj gemisinin. İstanbul Boğazı'ndan da 58 metreden fazla yüksek olan gemilerin geçişine izin verilmiyormuş. Bu da düşündürücü yani nasıl yapılacak bir şey sanki. Sözcü gazetesinin başka bir manşeti, tarlada kilosu 15 lira, İstanbul'da markette 80 lira.
Şimdi bu yıllardır söylenen bir şey, ileri sürülen bir şey. Tarlada ucuz, işte tüccarın eline geçtiğinde neredeyse altın oluyor. İstanbul'a varıncaya kadar işte birçok yoldan, paralı yoldan geçiyor, köprüden geçiyor, birkaç el değiştiriyor. Aslında 80 lira belki normal gibi de görülebilir. Ancak vatandaşın alım gücü yok. Başka bir manşet Sözcü'den: enflasyonda Avrupa'da birinci, dünyada üçüncüyüz. Avrupa'da iki haneli enflasyon olan ülke yok. Ha, dünyada var birinci Arjantin, ikinci Suriye, üçüncü sırada biz yer alıyoruz. İşte Venezuela, Sudan diye devam ediyor. Bu enflasyon konusunda merhum Cumhurbaşkanı Demirel'in sözü var. Enflasyon ahlakı bozar demiş. 9. Cumhurbaşkanı Süleyman Demirel 1990'lı yıllarda enflasyonu şöyle anlatmıştı. Enflasyon siyasi değil, bilimsel bir olaydır. Yanlış yaparsanız durdurmanız mümkün olmaz demiş. İşte ahlakı bozar, borcu olan borcunu ödeyemez, hırsızlık ve fuhuş artar diye belirtmiş. Maliye Bakanımız Mehmet Şimşek geldiğinde enflasyon %38,2 idi. Şu anda dün açıklanan rakamlarla enflasyonun 75,45 olduğu belirtildi. Ekonomistlerin belirttiğine göre işte bu yılın ikinci yarısından sonra baz etkisiyle düşüyormuş gibi görünecek ama hayatımızda bir şeyler ucuzlamayacak. Onu herkes biliyor. Evet, yanlış ekonomi, iktidarın yanlış ekonomi politikaları yüzünden bu başımıza gelen bela olan enflasyon bir türlü dizginlenemiyor. Rakamları tartışmalı. TÜİK dün Mayıs ayı enflasyonunu açıkladı. Buna göre geçen ay enflasyon 3.37 arttı. Yıllık enflasyon ise 75.45 oldu. Biraz önce söylemiştik. Bir başka enflasyon rakamı açıklayan kurum var biliyorsunuz, ENAG diye. ENAG'ın hesaplamalarına göre de yıllık enflasyon 120.6 olmuş. Ancak tabii devlet rakamlarını TÜİK'in açıkladığı enflasyona göre işte ücretli kesime vereceği maaş ona göre ayarlıyor. Yeni Çağ gazetesinden bir manşet: 4 milyon emekli sıfır zamla karşı karşıya. Zaten bunu işte gazeteciler sorduğu zaman yetkililere biraz kaçamak cevap veriyorlar. Korkusuz gazetesi de enflasyon konusunda manşetine taşımış. Son enflasyona göre emekliye ne kadar zam var? Enflasyon %75.45, ENAG'a göre de 120.60. Gel de bu enflasyona inan. Yeni Çağ gazetesi de yoksulun gıda enflasyonunun %110.10 olduğunu belirtmiş. Evet, yani Yoksul harcamalarının çoğunluğunu gıdaya harcıyor ve yettiği kadar da gıda alamıyor aslında. Bu anlamda yaşam onlar için çok zor. Bir Gün Gazetesi'nden bir manşet. Cumhur'un normali bu. Halkın iradesi yok sayıldı. Hakkari'de biliyorsunuz belediye başkanı gözaltına alındı. Hakkari valisi de belediyeye kayyum olarak atandı. Bakalım süreç nasıl işleyecek? Önceden yaşadığımız gibi bu başlangıç mı, diğer DEM Partili belediyelerde de aynı şeyi görecek miyiz? Zaman içerisinde yaşayıp göreceğiz. Son başlığımız çiftçilere ait. Çiftçinin geldiği son nokta. 1 kilo buğday verip 150 gramlık bir ekmeği alamıyor. Çiftçinin elinden buğday 8-9 lira gibi kilosu bir parayla alınıyor. Ancak bir tane ekmek, 150 gramlık bir tane ekmek 10-12 lira arasında satılıyor. Bugünlük de bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videoyu izledikten sonra beğenip altına küçücük bir yorum yazarsanız çok mutlu olurum. Hoşça kalın.